Sultanım, hünkârımızın yarasını saran hatun Tatyos Efendi diye bir tabip varmış. Onun yardımcısı olabilirmiş. Şurada az ileride çeşmenin başındaki kahverengi pelerinli olan.
Hanım kızlar, uzun yoldan gelirim. Görürüm sıradasınız ama izin verin de bir tas su içeyim.
Madem uzun yoldan gelirsiniz, siz oturup soluklanın, ben getiririm size.
Sağ ol kızım.
Çekil Mina.
Hadi Eleni, acele et. Sabahtan beri bekleriz.
Şşt, ayıptır kızlar. Yoldan gelene bir tas su da mı vermeyelim? Siz kusurlarına bakmayın. Suyumuz güzeldir ama cılız akar. Çoktandır bekliyorlar.
Zararı yok kızım.
Yoldan geldim dediniz. Ağır ağır için çok soğuktur. Taşı dahi çatlatır.
Bismillahirrahmanirrahim. Tatyos namlı bir hekim varmış, ona geldim. Nerede yaşar bilir misin?
Bilmem mi? Kendisi babam sayılır. Ben götürürüm sizi. Ah, ah. Yazık. Ben nasıl fark etmedim bunu?
Hayırdır kızım, bir şey mi oldu?
Palanı sırtını yara etmiş. Bu halde yük taşıtmak eziyet olur.
Ee, ne yapacaksın şimdi?
Ben taşıyacağım mecbur. Şükür gücüm kuvvetim yerinde. Ölmeyiz ya. Gel. Alın siz. Hadi gelin.